Karamel. O bu nasıl yatmaklardı? O yeşil gözler nedir öyle o yeşil gözler? O tatlı gözler. Karamel. Annem. Karamel. Uy nenesinin balı. Nene bunu çok sever. Nene bunu çok sever. Nene bunu çok sever. Nene bunu. <laughs> Ay, bal bal bal. Bu ne kadar baldı. Bu ne kadar baldır. Hı. Bu ne kadar baldı. Ah, yat aşağı. Yat aşağı. Yat <laughs> Yat aşağı, yat aşağı, yat aşağı. Nene kurbanası bunu. O yeşil gözlerini verin. Aşkım Dudu. Bu çok tatlı pisidir. Bu karamel. Bu canımın içi karamel. Ay, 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 çok tatlı, çok. Arada bir bunlar gelip böyle seviyor. Komşumun kedileri, arkadaşımın. Canımın içi. Ay, canımın içi. Bak, bak. Bir tane de orada var. O da Topik. Topik yaşlandı, hastalandı. Topik. <laughs> Hasta mısın Topik? Zayıflamışsın canım. Karamel kütük duruyor. Ha, bunu görüyor musun? Kütük karamel. He, totoş olmuş. Totoş, totoş, totoş. Ha bu pati nedir? Ha bu patiler. Ha bu pati nedir? Ha bu pati böyle pati böyle totoş olmuş. Ha bu pati görüyor musun? Totoş olmuş, totoş olmuş. Oy can can can. Canımın içi. Karamel. Sen kapıya mı gidiyorsun? Bahçeye mi çıkmak istiyorsun? Hı? Açmıyor mu sana? Mela nene sana kapıyı açmıyor mu sana kapıyı? Hı? Ben bahçeye çıkacağım, kapıyı açmıyorlardı. Ben bahçeye çıkmak istiyorum, kapıyı açmıyorlar. Ben bahçeyi seviyorum. Bahçeye gezeceğim. Orada arkadaşlar var, bir sürü arkadaşlar var bahçede. Uy, kurban olurum seni vereni. Hop patiler verin, hop patiler. Canım canım. Ha. Annem annem. <laughs> Kanını sevecek, bu göbüşümü sevecek. <laughs> Bu göbüşümü sevdiriyorsun, göbüşümü sevdiriyorsun göbüşü. <laughs> Yeşil göz. Göbüşümü sevdireceksin göbüşü. Bal bal. Hır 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 hır. Sevgi sevgi işareti veriyor. Hır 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 hır. <laughs> Ne yesin, ne yesin, hani ne yesin, hani ne yesin. Hani hır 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 hır. Çok tatlı çok. Renkler de süper. Bal bal.